O gün havacılık tarihinin en sıra dışı günlerinden biri yaşanacaktı. Yepyeni bir uçak yüklü bulutların içerisinde kalmıştı. Uçağın gövdesine kilometrelerce hızla dolu taneleri çarpıyordu. Ve kısa süre sonra dünyaca ünlü motor modeli olan CFM56 motorların her ikisi de durdu. TACA Hava Yolları Boeing 737-300'ün enteresan hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. 24 Mayıs 1988 tarihine gidiyoruz. Ekrana gelen uçak Orta Amerika'nın doğu kıyısındaki Belize şehrinden New Orleans'a yolcu taşımak için hazırlanıyordu. Uçuşu gerçekleştirecek uçak yepyeni bir Boeing 737-300'dü. November 75356 kuyruk numaralı uçak toplamda 4 aydır kullanımdaydı. Uçak TACA Hava Yolları tarafından henüz 2 hafta önce satın alınmıştı. Boyası dahi yeni yapılmıştı. Uçağın sol koltuğunda 29 yaşındaki 13.410 uçuş saatiyle kaptan pilot Carlos Dardano oturuyordu. Yaşına bakılmaksızın kaptan inanılmaz bir uçuş tecrübesine sahipti. Kaptan pilot kariyerinin henüz başlangıcında küçük bir uçakla El Salvador'a yaptığı uçuş esnasında El Salvador'daki bir iç savaş nedeniyle çapraz ateş altında kalmıştı. Bunun üzerine başından vurularak bir gözünü kaybetmişti. Fakat uçağı uçurmaya devam edip çapraz ateşten kurtulmayı başarmıştı ve ticari pilotluğa devam etmişti. Yardımcı pilot Lopez de 12.000 saatten fazla uçuş tecrübesiyle sağ koltukta oturuyordu. O da neredeyse kaptan kadar tecrübeliydi. Kokpitte ayrıca yeni olan uçağın performansını gözlemlemek için eğitmen pilot Arturo Soleil oturuyordu. Uçağa toplamda 38 yolcu binişini gerçekleştirdi. 7 uçuş ekibiyle birlikte toplamda 45 kişi bu uçuşu gerçekleştireceklerdi. Bu uçuş pilotların bu uçakla gerçekleştireceği ilk uçuş değildi. Henüz bir gün öncesinde yine aynı uçuş bacaklarını uçmuşlardı. Bir önceki gün pilotlar öncelikle El Salvador'dan Belize'e iniş yaptılar. Buradan da New Orleans'a geçeceklerdi. Fakat Belize'den kalkmak için motorları ateşlemeye çalıştıklarında her iki motor da çalışmadı. Bunun üzerine yolcuları uçaktan indirip mühendisleri uçağa bakmaları için çağırdılar. Sorunun sebebinin uçak satılmak için kırsal bir alanda beklediği esnada bataryalarının boşaldığı olduğu kanısına vardılar. Uçağın eski bataryasını çıkarıp yenisiyle değiştirdiler. Sorun gerçekten de çözülmüş oldu. Pilotlar uçağı kullanmak için oldukça heyecanlılardı. Çünkü yeni model olan uçakta daha önce kullanmadıkları autothrottle ve otopilot sistemleri bulunuyordu. Pilotlar pist başında hizalanıp motorlara güç vererek New Orleans için kalkışı gerçekleştirdiler. 1 saat 45 dakika boyunca sorunsuz bir uçuş gerçekleştirdiler. Yolculuk boyunca uçuşun tadını çıkarıyorlardı. Hatta uçuş esnasında bazı yolcuların kokpit içerisine girip fotoğraf çekmesine müsaade ediyorlardı. Günümüzde böyle bir şey mümkün olmasa da 1988'de bu tarz şeyler serbest olabiliyordu. Gökyüzü açık ve yağışsızdı. Olaya geçmeden önce biraz olayın baş kahramanı olan 29 yaşındaki kaptan Carlos'tan bahsedelim. Pilotun tek gözünü kaybettiği halde nasıl uçuşa devam ettiğini sorgulamış olabilirsiniz. Kaptan El Salvador ordusu ve işgalci grubun çatışması arasında kalarak sniper'la bir keskin nişancı tarafından vurulmuştu. O ana kadar ticari uçuşlarla geçimini sağlayan kaptan pilot için otorite müsamaha göstermeye karar verdi. Kaptan pilotu bazı test uçuşlarına soktular. O dönemde test uçuşlarını başarıyla geçen kaptan pilot için uçuş yapmasına müsaade ettiler. Üstelik kaptanın sağlık sertifikasının geçerliliği sadece uçtuğu ülkede değil, ayrıca ABD'ye bağlı FAA yani Federal Havacılık Otoritesi tarafından da kabul edilmişti. Sorunsuz gerçekleştirdikleri uçuşun ardından New Orleans havalimanına yaklaştıklarından uçağı iniş için hazırlamaya başladılar. Kokpit içerisinden yolcuları dışarıya çıkardılar. Pilotlar 35.000 feet olan seyir irtifasından alçalmaya başladı. Bu esnada pilotlar meteoroloji radarından rotalarına bir göz attılar. Kısaca weather radardan da bahsedecek olursak, weather radar anteni uçağın burun kısmında bulunan çanak şeklindeki bir antendir. Uçaktan mikrodalgalar göndererek dalgaların istikametlerindeki bulut veya yağışa çarpması prensibiyle çalışır. Çarpan sinyaller uçağın alıcısına geri döner. Bu geri dönüşün süresinden hava olayının ne kadar uzakta yaşandığını hesaplayarak pilotlara resmeder. Başlangıçta sarı ve yeşil gözüken bölgelerin ardında rotaların her iki tarafında kırmızı bölge olduğunu fark ettiler. Sarı aslında bu tam olarak sarı değil, amber renklidir. Yeşil ve amber bölgeler pilotlara başlangıçta hafif ve orta derecede yağışla karşılaşacaklarını işaret eder. Bu durumlarda pilotlar genellikle uçağın seyrini büyük ölçüde değiştirmez. Fakat weather radardaki kırmızı renk yoğun yağmur, yoğun buzlanma ve şiddetli türbülans gibi ciddi hava koşullarını temsil eder. Bu durumla karşılaşıldığında pilotlar ya bulutun etrafından geçerek kaçınır ya da irtifa kazanarak bulutun üzerinden geçerler. Weather radardaki siyah kısımlar ise bir hava muhalefetiyle karşılaşmayacaklarını işaret eder. Kaptan pilot weather radarda kırmızı bölgelerin arasından geçebileceklerini düşündüğü bir koridor olduğunu fark etti. Koridordan geçerlerse yağıştan ve türbülanstan fazla etkilenmeyeceklerini düşünerek bulut içerisine girdi. Bulut içerisine girmeden önce pilotlar 30.000 fitte uçak motorlarını sürekli ateşleme seçeneğini aldı. Continuous Ignition uçak motorlarının sürekli ateşleme yapması anlamına gelmektedir. Özellikle bu tip hava durumunun kötü olduğu, yani yoğun yağmur ve buzlanma gibi motorların hava emişini olumsuz yönde etkileyen faktörlerin bulunduğu koşullarda kullanılmaktadır. Motorların olası bir şekilde durması veya ateşlemenin kesilmesi durumunda hızlı aksiyon alan bir güvenlik önlemi gibi düşünülebilir. Ayrıca motorların buzlanmaması için kaptan Engine Anti-Ice sistemi aktif etti. Bulut içerisine girdikten sonra yoğun yağış ve türbülans başladı. Weather radar artık bulundukları istikameti de kırmızı renkli gösteriyordu. Pilotların artık fırtına içerisine girmekten başka seçenekleri kalmamıştı.
Uçak sarsılmaya başlamıştı. Pilotlar zaten şiddetli yağış ve türbülansla karşılaşacaklarının farkındalardı. Alçaldıkları için uçak gaz kollarını geriye doğru çekmişti. Türbülans o kadar şiddetliydi ki uçaktaki göstergeleri dahi okuyamıyorlardı. Saniyeler içerisinde dolu yağışın içerisine girdiler. Yağmurun ve dolunun içerisine girdikten yaklaşık 30 saniye sonra her iki motor da çalışmayı durdurdu. Aklınıza CFM 56 marka motorlara su girmesi durumunda motorların bunun üstesinden gelip gelemeyeceği veya motorların öncesinde test edilip edilmediği sorusu gelmiş olabilir. Motorlar tabii ki sertifiye edilmeden önce testlere tabi tutuluyordu. Hatta test aşamalarında bu uçuştaki yağış miktarının 4 katı kadar su motordan içeri direkt verildiği halde bypass sistemiyle suyun tahliye edildiği kanıtlanmıştı. Tahliye sayesinde giren su motorun kor bölgesine ulaşmamış olacaktı. Fakat testler dolu yağdığı ve motorların düşük devirde çalıştığı anlar için hesaplanmamıştı. Alçaldıkları için motorların düşük devirde çalıştığından önceki kısımlarda bahsetmiştim. Olaya geri dönecek olursak. Uçak motorların durmasıyla birlikte sarsıldı. Uçaklar elektriklerini motorlarının çalışmasıyla sağladıklarından motorların gitmesiyle uçaktaki elektrik kesildi. Ne olduğunu anlayamayan pilotlar durumu değerlendirmeye çalıştı. Fakat elektrik olmadığı için ne olduğunu da tespit edemediler. Elektriğe ulaşmak için uçaktaki uçuş başında değiştirilmiş olan bataryayı aktifleştirdiler. Boeing 737-300'de batarya 30 dakika boyunca elektrik sağlayabilecek şekilde üretilmişti. Saniyeler sonra aletlere yani göstergelere ve radyolardan bir tanesine elektrik geldi. Bu tip bir durumda eğer uçak yüksek hızda uçuyorsa karşıdan gelen hava akımı sayesinde kompresörün kendi kendine dönmesiyle yalnızca motorlara ateşleme vererek motorlar tekrardan çalıştırılabilirdi. Hızın düşük olduğu durumlarda ise eğer kompresörde yeterli dönü yoksa pilotların yeterli dönü elde edip başarılı bir ateşleme gerçekleştirebilmesi için starter kullanması gerekiyordu. Bu uçuşta yeterli dönü olduğunu düşünen pilotlar motorları direkt ateşledi. Fakat her iki motor da ateşlemeye yanıt vermedi ve çalışmadı. Bunun üzerine pilotlar ikinci seçeneği denedi. Starter için APU'dan gücünü alan marş motorunu kullanarak motorları ateşlediler. APU uçağın arkasında bulunan küçük bir motordur. Pilotlar APU çalıştırdıktan sonra elektrik tamamen geldi. Motorlar kısa süreliğine çalışıyormuş gibi göründü. Fakat her iki motor da gerçek performansının oldukça altında güç üretiyordu. Motorlar itiş gücü üretemiyordu. Bunun üzerine güç elde etmek için pilotlar gaz kollarını ileri itti. Fakat motorlar güç üretemediği gibi bu durum motorların aşırı ısınmasına neden oldu. Hatta motordaki bazı türbinlerin erimesiyle sonuçlandı. Motorların daha fazla hasar almaması için pilotlar motorları kapamaya karar verdi ve kontrolörle acil durum bildirmek üzere bağlantı kurdular.
Mayday, mayday, TACA 110. We lost an engine.
I understand you have lost an engine, is that correct?
Both engines, sir. Both engines.
I understand both engines.
I'm declaring an emergency here. I don't have any engines, okay? Any engines. We glide them down, okay?
I understand you're gliding down, TACA 110, roger.
I don't think that I will make it.
So I guess we have to go down. We have to go down.
Hava trafik kontrolörü oldukça yardımcı olmaya çalışmıştı. Hatta başlangıçta onları başka bir havaalanına yönlendirmeye çalışmıştı. Oraya yetişemeyeceklerini anlayınca inmeleri için bir otoyol önerdi. Fakat araçların bulunduğu otoyol da tehlikeli olabilirdi. Pilotlar irtifaların oldukça yetersiz olduğunu farkındaydı. 5000 fitten alçalırken buluttan çıkarak yeryüzünü tamamen görebilir hale geldiler. Kaptan hemen acil iniş için yolculara haber vermelerini söyledi. Piste yetişemeyeceklerinin farkına vardıkları için başlangıçta suya inmeyi düşündüler. Kaptan pilot bir kanala doğru hizalandı ve suya iniş için bir yer belirledi. Yardımcı pilot uçağı hazırlamaya başladı. Bu esnada yardımcı pilot kanalın sağ tarafında bir çim set gördü ve kaptana buraya inmeyi önerdi. Kaptan da mantıklı bularak kabul etti. Biraz yüksek kaldıkları için erken çökmeleri gerekiyordu. Kaptan iniş takımlarını ve flapları açtı. Sürtünmeyi maksimum seviyeye getirmeye çalıştı ve side slip şekilde yaklaşmaya başladı. Side slip uçağın daha hızlı irtifa kaybetmesi için rudder'ın ve kumandaların aksi yöne hareket ettirilerek uçağın çapraz şekilde pozisyon almasına verilen addır. Uçak bu pozisyona geldiğinde karşıdan baktığınızda uçağın yüzey alanının arttığını ve dolaylı olarak uçağın yüzeyinde oluşan sürtünmenin de arttığını anlayabiliriz. Oluşan sürtünmeden dolayı da uçak hızla irtifa kaybediyordu. Normal şartlarda bu yöntemin Boeing gibi büyük uçaklarda hasar oluşmaması için kullanılması yasaktır. Bu yöntem eğitim uçağı veya planörler gibi küçük uçaklarda kullanılmaktadır. Fakat kaptan risk alarak hızla side slip yöntemiyle irtifa vermeye başladı. Neyse ki kaptan pilot tek gözüyle saniyeler sonra tekerlerini çim zemine koymayı başardı. Başlangıçta kaygan çimden dolayı duramayacaklarını düşünseler de spoilerlar yavaşlamalarını sağlamıştı. İndikleri yer NASA'nın uzay araç parçalarını ürettiği tesisin boş bir alanıydı. Pilotlar süzülerek oldukça başarılı bir iniş gerçekleştirmişti. Slaytlar açılarak yolcu tahliyesine başlandı ve olay sonrası kimsenin burnu dahi kanamadı. Bu esnada şiddetli yağış başladı. Uçakta en son pilotlar kalmıştı. Tüm yolcuları tahliye etmişlerdi. Aşağı inmiş olan yolcular kaptana "Hadi kaptan sen de aşağı in" diye seslenmeye başladılar. Bu aşamada kaptan "Dışarıda çok fazla yağmur yağıyor, yağmur dinsin ineceğim" diye cevap verdi. Ve gerçekten kaptan uçaktan inmek için yağmurun dinmesini bekledi. Yağmur dindikten sonra o da uçaktan iniş yaptı. Şimdi ekrana uçağa ait gerçek görüntüler geliyor. Bu zamana kadar olayın ne kadar tuhaf olduğunu fark etmişsinizdir. Olayın bundan sonraki kısmı da en az başı kadar ilginç. Araştırmacılar kazanın neden olduğunu öğrenmek için olay yerine saatler içerisinde ulaştılar. Uçağın tekerleri her geçen saat çime daha fazla batıyordu. Bu yüzden bir an önce uçağı oradan kaldırmaları gerekiyordu. Başlangıçta uçak parçalarını söküp taşımayı düşünseler de bu yöntem olayın neden yaşandığı hakkındaki delilleri yok edebilirdi. Ve bu işlem oldukça uğraştırıcı olacaktı. Şanslılar ki indikleri bölgede uzun bir yol bulunuyordu. Bu yol 2. Dünya Savaşı'nda askeri uçaklar tarafından pist olarak kullanılıyordu. Bunun üzerine mühendisler sadece uçağın arızalı motorunu değiştirdi. Uçağın olduğu çimin kurumasını bekleyerek uçağı pist başına kadar taşıdılar. 13 gün sonra uçağa minimum miktarda yakıt koyarak Yoldan uçağın kalkışını gerçekleştirdiler. Bu seferki uçuş ekibi olayı yaşayan uçuş ekibinden farklıydı. Pilotlar uçağı asıl inmeyi amaçladıkları New Orleans havaalanına indirdiler. Olaydan sonra dünyaca ünlü CFM56 motor tipine yeni güncellemeler getirildi. Uçak motorlarının girişindeki spinnerların şekli değiştirildi. Motora giren suyun tahliyesi konusunda iyileştirmeler yapıldı. Pilotlar kokpit içi sakinlik ve uygun iletişimle birlikte dev jeti çim bir alana indirmeyi başarmışlardı. Üstelik kaptan bu inişi tek gözüyle gerçekleştirmişti.